Bantla kapatma sebebim çok aşırı kanlanıyor. Böyle kapalı durduğu zaman bir gün kapatıyorum. O zaman kan düzeliyor gözleri. Ev sahibimize torunlarına lazımmış ev. Biz de tabii biliyorsunuz malum evlerde biraz sıkıntı büyük yani. Ben oğlumla oturabileceğim uygun bir ev istiyorum yani. Fiyatlar çok yüksek. Biraz da maddiyetimiz sıkıntılı. Ya biz 8-10 arası yani, daha ondan aşağı yok zaten ev. Daha uygun olsa daha iyi olur ama tabii ki ondan aşağıda herhalde yok yani bildiğim kadarıyla. Zaten kiralık ev yok. Çok aradım ama hep satılık yazıyor. Kiralık yok. Bizim o Halil'in odası ayrı olması gerekiyor. Oda sayısı olması gerekiyor. Yani en az, en az 3+1 olması gerekiyor gittiğimiz ev. Halil'e ayrı bir oda. İki tane daha çocuğum var, onlara öyle. Yükseltmeyi teklif ettik biz de hani ama bizim çocuklarımıza lazım dediler. Biz de onun için kendimize uygun bu semtte, yani yine bu mahallede olabilir. Olursa daha iyi olur çünkü iş yerimize de yakın olur. Halil'de bir gelişme yok ama kötüye giden hiçbir şey de yok. Şu durumda aynı gördüğünüz gibi, daha önceki gördüğünüz şekilde. Bu hastalıktan sonra tabii konuştu Halil. 2017'den sonra konuşmadı Halil.
2017'den bu yana.
2017'ye kadar konuşuyordu. 2015'e kadar da yürüyordu. Yürümesi, konuşması daha iyi vardı. 2017'den sonra konuşmadı. Pes etti Halil. Önce iki gözünün görmesini birden kaybedince "Ben hiçbir şey istemiyorum, tamam mı anne" diye hep bunu söyledi zaten bana. En son kelimesi de o oldu zaten. "Anne hiçbir şey istemiyorum, tamam mı?" O pes etti, ben pes etmedim.
Onun pes etmesini de istemiyorum. Sürekli her gün kalktığımda kulağına fısıldıyorum, konuşuyorum yani biz sürekli konuşuruz zaten. O da anne diyor. Hani yavaş yavaş da olsa anne diyor, onu unutmadı. Hani verebileceğimiz bir şey olsun. Kirasını ödeyebileceğimiz bir ev olsun yani. Hani bu yüksek fiyata tutup da ödeyememek de var yani. Öyle bir şeyle karşılaşmak da istemeyiz.